Müslüman, Müslümanı unuttu. Cenab-ı Allah hepimizi unuttu. Tekrar söyleyeyim. Müslüman, Müslümanı unuttu. Cenab-ı Allah hepimizi unuttu. Çok cenazemiz var. Çok cenazemiz var. Bu bazı cahil avam tabakası bu kainatta mı bulunuyor diyorlar. Yok. Müslüman hem derdi bilir hem dermanı bilir. Gayrimüslimler sadece derdi bilir. Hem derdi hem dermanı söyleyen mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'ın dilidir. Örneğin Müslüman Müslümanı unuttu, Cenab-ı Allah hepimizi unuttu dediğimde avam tabakası tekrar cahiliyetini sergiler. Cenab-ı Allah yarattığı kulu unutmaz. Unutmaz, unutmaz da ya yarattığı kulu onu unutursa? Buna size bir açıklama yapayım. Örneğin bir Müslüman bir Müslümana güvenmesi Cenab-ı Allah'ın emridir. Hakka güveniyor demektir. Müslümanlar emin insanlar olarak bilinir tarih boyunca. Ve o Müslüman, Müslüman kardeşine güvendi ve ikisi birbirine büyük bir sadakatle sırt sırta verdiler. Birbirlerini satmadılar. 600 yıllık Osmanlı İmparatorluğu bu şekilde kuruldu. Bir çadır ve beylikle başladı ama iki Müslüman birbirine güvendi, sevdi Allah için ve birbirini satmadılar. Ve 600 yıllık bir saltanatın başlangıcının meyvesini atmışlardı. Cenab-ı Allah'ın çok hoşuna gidiyor ve onlara dünyanın gücü yetmiyor. Kafirlerin zoruna gidiyor, münafıkların zoruna gidiyor, şeytanların zoruna gidiyor. Peki Müslüman, Müslüman kardeşini satarsa ne olur? Hak adalet yok olur orada. Kafirlerin hoşuna gider, münafıkların hoşuna gider, zalimlerin hoşuna gider, şeytan ilahinin hoşuna gider. Cenab-ı Allah'ın da çok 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 zoruna gider. Ne olur? Onların üzerine öyle bir bela musibet gönderir, öyle bir bela musibet gönderir ki mutlaka o iki kişi arasında bir taraftan bir tarafı bedeli canı olur. Peki Müslüman, Müslümanın hakkını yerse, devlet malını biri 1 lirasını yerse ne oluyor? O ülkenin bütününü satmış oluyor. Yanlış duymadınız. Devlet malından biri, devletin malından 1 lirasını yerse, bu da aynı. O ülkedeki bütün Müslüman kardeşlerini satmış oluyor. E ne oluyor? O ülkeye bela musibet geliyor, mutlaka can gidiyor. Bir ülkede kan durmuyorsa, zulüm bitmiyorsa mutlaka temelinde o ülkedeki alimlerin, şeylerin ve devletin başındakilerin adaletsizliğin meyvesidir. Bunu hayatta unutmayın. Bu mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'da geçiyor.
Şimdi Cenab-ı Allah'ın çok zoruna giden şeyler yaptığınızda gökyüzünden rahmet mi gelecek, azameti mi gelecek? Hemen zerre miktar aklı olan, haşa mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an hem derdi hem dermanı biliyor, söylüyor. O zaman bu adamın dedikleri doğru, çok cenazemiz var. Bu ülkeye o kadar ağır bela ve musibetler gelecek ki görenler kıyametin koptuğunu zannedecek. Alanya son yerimizdi. Son yer. Allah rızası için yapılan son yer. Sistemden uzak, gelen rahmetle eftiklenecektiniz. Ne yaptınız? Ağzından salyalar akan yaratıklar durumunda devletin bütün birimlerini kullanarak bütün halkı bu suça ortak ettiniz. Devlet millet demek, millet de devlet demek. Allah rızası için yapılan mescidi kirletirken, şehitlerin anısına yapılan firmaya 18 ay ambargo uygularken, o firmayı kuran kişiyi katliamını yapmak isterken neyi kullandınız? Devletin bütün birimlerini kullandınız. Ne yazık ki bu sistem öyle bir acımasız bir sistem ki gerçek inançlı vatanseverleri devletin parasını, devletin gücünü, devletin imkanlarını, devletin makamlarını kullanaraktan katliamını yapıyor ve bu suça da bu milleti bilerek ortak ediyorlar. Aç, susuz, aynı vahşi yaratıklara dönen bu toplum, cemiyet yarın kendi kendini yok edecek. Demek ki gerçekten Müslüman Müslümanı unutmuş, Cenab-ı Allah hepimizi unutmuş. Oraya Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelir. O rahmetle bu hipnozdan kurtulan bu toplum, cemiyet üzerindeki mebal kalkar da tekrar bütünleşir. Bütünleşen toplum ve cemiyetlerin sahibi Cenab-ı Allah'tır. Selamete çıkarız korkusuyla. Peki diyeceksiniz, bugün dünyaya kafa tutuyoruz. Yahu kendi ülkeni kurtaramayan başkasını kurtaramaz. Bu ülke iç savaşta. Bu ülke istimla ediliyor. Olmayan bir ülkenin neyiyle dünyaya kafa tutacaksın? Bir fay hattı kırıldığında ne uçak kalır, ne top kalır, ne tüfek kalır, ne saray kalır, ne de can kalır. Çok mu kâr ettiniz? Burada ne oldu onu anlatayım. Geri çekildim bu kafir ve münafıklar, zalimler, hakikati bilenler bu ülkenin ve dünyanın bu tahribatına rıza göstermezler dedim. Ve ne yazık ki baktım ki Allah bunların aklını tamamen almış. Kendileriyle birlikte bütün insanlığı yok edecekler.
Dayanamadım, bekledim, bekledim, şu standı yaptım. Bakın Adana'nın her yerinden görünüyor. 48 şekle geliyor, şehitlerimizin ahı arş-ı alaya yükseliyor. Cenab-ı Allah rahmetini azameti olarak gönderiyor. Adem babamızdan bugüne kadar ve bu vatan için şehit olan şehitler, biz bunun için mi şehit olduk? Biz zalimlere karşı haklarımızı savunup hayatlarımızdan vazgeçerken asıl zalimler siz oldunuz. Davamızı satıyorsunuz, dinimizi satıyorsunuz. Zalimlerle işbirliği yapıp mazlumların katliamını yapıyorsunuz diye bunların ahı arş-ı alaya yükseliyor. Ve Cenab-ı Allah azametini, rahmetini azameti olarak gönderecek mi göndermeyecek mi zerre miktar aklı. Eyvah diyeceksiniz ama her zaman olduğu gibi işinize geldiği için çok geç kalacaksınız. Ve her neyse bu sefer vatanseverler de gelmedi. Gelenler de yalan beyanla halka kışkırtarak vatansever Müslümanlar beni burada kötülediler. Deli dediler, şu dediler, bu dediler. Halk hakikati görmesin, öğrenmesin diyerekten. Bu sefer ne oldu? Cenab-ı Allah'ın yeniden zoruna gitti. Kafirlerin, münafıkların, zalimlerin, şeytanların hoşuna gitti. Çünkü niye? Herkes dinini, imanını, namusunu, şerefini sattı. Bu sefer Cenab-ı Allah'ın emridir diye bu sefer Adana Adliyesi'ne 10 tane dosya götürdüm. Bu ülkeyi kurtarabilmek için. Her dosyada bir senaryo, senaryo üstüne senaryo çevrildi. Düşünün, tek başına gidiyorsun ve yine satılmış bir vaziyette Adana Terörle Mücadele Savcılığına gidiyorsun. 30 yıl boyunca yaptığınız hadise ve en son dosyada da çok yüklü miktarda para döndüğünü, Adana bölgesini terk etmemi söylediler. Seni tezgaha düşürüp öldürecekler diyerekten. Kesinlikle olmaz dedim. Bir savcı ne kadar kafası kırık olursa olsun, ne kadar hain olursa olsun kendisini, ülkesini, sevdiklerini yokluğunu kabul edemez dedim. Ve ne yazık ki denildiği gibi tezgaha düşürüldüm. Burada ölüme mahkum edildim. Herkes bizi sattığı pis ameller burada birikti. Sanki bir asit çukuruna basılmış gibi tırnaklarım döküldü. Şeker için bahanesi. Ellerimdeki tırnaklarım daha yeni geldi. Buradaki pis ameller dünyaya ve sahiplerini bulmaya, feci bir şekilde can vermeye başlayacaksınız. Biz bunu bildiğimiz için 5 aydır gidemiyorum.
Tam 5 aydır buradan geçici olarak çıkacağım, bir yerde rahmeti isteyeceğim ama burada biriken amellere yardım etme hakkımız olmuyor. Bunu bildiğim için biz hayatımızdan vazgeçtik. Bugün ömür sermayem bitti, ayıkırlar diye beklerken hala senaryo üstüne senaryo çevriliyor. Ölüme mahkum ediliyor. Unutmayın, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bir Müslümanın, bir insanın katliamı, yokluğu, kainatın yokluğu derken bir şey anlatmak istedi. Yıllarca bu ülkede bunu yok etmek istediler. Bunu yok edemiyorsunuz ama siz kendinizi, ülkenizi, sevdiklerinizi yok ediyorsunuz. Tam 5 aydır ishal oldum buradaki zehirden dolayı, hiçbir şey kesmeyeceğini biliyorum çıkmayana kadar. Bağırsaklarım küçüldü, midem küçüldü, bedenim erimeye ve bir asit çukuruna basılıp da eriyip de